Ne o ağzın kulaklarında?
Ay, düğün fotoğraflarımıza bakıyorum.
Ha, o zaman gülümsemen gayet normal. E tabii bulmuşsun yakışıklı çocuğu, tadını çıkarıyorsun.
Ay. Haluk.
Ha.
Vallahi hakikaten çok yakışıklıymışsın. Yani ben de fena değilmişim.
Evet. Yani.
Hmm, zaman ne çabuk geçiyor ya. Dün gibi. Şuraya bak.
Ben hatırlıyorum da o gece bin kişiyle resim çektirmiştim ve öpüşmüştüm. Bir ara dudaklarım uyuşmuştu. Öyle kalmıştı ya.
Ya o kadar fotoğraf çektirmişsin ama şurada baş başa bir tane fotoğrafımız yok. Hep fotoğrafların içinde biri daha var.
Olmaz tabii. Millete hatıra diye veriyordun. Ünlüler bile bu kadar fotoğraf dağıtmıyor.
Aa, aa bak, bak. Bir tane buldum, bir tane buldum.
Hmm.
Haluk, bunu böyle yarım güzel bir çerçeveletir misin? Gözümüzün önüne bir yere koyalım, hep görelim.
Ben yatıyorum. Hadi iyi geceler.
Haluk, ben çıkıyorum.
Ha. Şu çayımı bitireyim, ben de çıkacağım.
Tamam, bunu çerçeveletmeyi unutma ne olur.
Ya Meltem sonra yaparım ya. Şimdi o trafiğe sokma beni, gözünü seveyim.
Aa Haluk bak bu biliyorsun kalan tek fotoğrafımız. Lütfen yani. Bak sonra, sonra yapalım diye diye unutacağız. Halledelim bitsin gitsin.
Tamam tamam.
Haluk.
Tamam dedim.
Emine. Hı. Fotoğrafı yanına aldığından emin ol, tamam mı? Evde bırakmasın sakın.
Tamam tamam siz merak etmeyin. Hadi güle güle. Hayırlı işler.
Sağ olasın. Haluk.
Tamam. Şu gün bin kişiyle öpüşmüştüm, bin kişiyle resim çektirmiştim. Şimdi de çerçeveci arayacağım. Yani nedir benim bu düğünden çektiğim?
Vallahi Allah nazarlardan saklasın. Pek yakışıyorsunuz birbirinize. Haluk Bey, böyle o zaman saçınız sizin ne kadar gürmüş, böyle siyah siyahmış maşallah.
Emine senin için yok mu?
Var işim çıkarken fotoğrafı unutmamanızı sağlamak. Ay, e, iyi canım tamam, sanki ben beyazlattım saçlarınızı. Doğanın kanunu bu. Ne yapalım? Kabul edin.
Emine hadi işinin başına.
İyi günler Haluk abi.
İyi günler.
Emine'ye bir şey söyleyecektim de.
Mutfakta. Ha! Hüseyin, senin bugün işin var mı? Lafa bak. Senin ne zaman işin var ki?
Öyle deme Haluk abi. Biz de kendi çapımıza göre bir şeyler kovalıyoruz herhalde.
Güzel. Bugün benim için bir şeyler kovalayacaksın. Bu fotoğrafa çerçeve yaptıracaksın.
Tamam Haluk abi. En kral çerçeveyi yaptırırım. Sen hiç merak etme.
Bana bak, bu bizim tek evlilik fotoğrafımız ha. Sakın öyle ucuz bir şeyler yaptırma. Böyle güzel, şatafatlı bir şeyler olsun.
Tamam Haluk abi.
Emine'ye hiçbir şey söyleme ha. Eğer sorarsa Haluk abi fotoğrafı aldı ve gitti dersin.
Anladım abi.
Güzel.
Yalnız saçlarınız.
Başlatma saçlara. Hadi sen işine bak.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.